I now give the floor to uh, Missus Fatma Şahin, the mayor of uh, Gaziantep, for her intervention. Please, ma'am.
Diyoruz. Artık kalkınma yerelde başlıyor, demokrasi yerelde başlıyor. Mali zorlukların iyi yönetilmesi gerekiyor. Kaynakların artırılıp, gelirlerin artırılıp, giderlerin azaltılması ve öncelikleri buna göre belirlemek gerekiyor. Bunu yaparken kültür çok önemli. E, göçü yönetirken kültürel kayıplar olmadan insanların geçmişini, yaşam hikayelerini koyarak ama kendimizi yenileyerek, toplumu arkamıza alarak bunu yapmamız gerekiyor. Dirençli şehir yenilenmesinde önce kendi bünyenizi buna uygun hale dönüştürmeniz ve bununla alakalı çalışmaları yapmanız gerekiyor. Ben bir mühendisim. Ölçmediğiniz hiçbir şey düzeltemezsiniz. Etki analizleri çok önemli. Biz e, ulaşım master planı, imar master planı ile birlikte iklim master planı yaptık. E B R D'nin yeşil şehri olduk. Deprem master planında önleyici tedbirleri e, şehrin planlamasında, yenilenmesinde kuvvetli hale getirdik. Şehir yeşil şehir nasıl olacak? Nasıl sosyal adalet, sosyal barış sağlanacak? Çevresel kalkınma bir bütün olarak bakılacak. Su master planı bugün küresel ısınmadan dolayı çok daha önemli hale geldi. Kuraklık master planı yaptıktan sonra önümüze gelen bütün sorunlara karşı çok acil eylem planları yapmanız, kendi bünyenizi buna uygun hale dönüştürmeniz, daha da önemlisi toplumu bunu arkanıza alacak şekilde bilgilendirmeniz, yönlendirmeniz e, ve toplumdaki e, zihinsel dönüşümü başarmanız gerekiyor. E, Burada en önemli yönetilmesi gereken kısımlardan bir tanesi çevresel kalkınma, ekonomiyi ekolojiye dönüştürmemiz ve yerel ekonomiyi güçlendirmemiz gerekiyor. Şehir bir sanayi şehri, sanayi yeşil şehir ve akıllı şehir hale dönüştürmemiz, şehir UNESCO'nun gastronomi şehri, kültür ve sanatla iyileşip sorunlarımızı çözerken rehabilitasyonu hedeflerimize koyarak getirdiğimiz bir modelin Gaziantep modelinin nasıl toplumda iyileşme yaptığını ve toplumu beraberinde bütünleştirdiğini gördük. Özellikle deprem bölgesinin yeşil ekonomi ve ekolojik köy üzerinde yeniden planladık. O bölge fıstığın, zeytinin, üzümün ve özellikle biberin ana merkezi. Üniversiteyle toprak analizi yaparak hangi bitki çeşidini orada üretmemiz gerektiğini, damlama sulamasıyla verimliliği artırıp küresel ısınmayı azaltacak sulama projeleri hayata geçirmeyi, kullanılan iş makinesinde elektrikli ve hidrojenli iş makineleri kullanarak sıfır karbon analizi yapacağımız ekolojik köyün altlığını hazırlamak, kadın kooperatifleri kurarak kadınlarımızı eğiterek onların verimli bir şekilde burada üretimin içinde olmasını sağladık. Çıkan ürünün, organik ürünün e-ticaretle bütün dünyaya satışını sağladık.
Yeşil ekonomi için, depremden sonra hızlı iyileşmek için, istihdam odaklı büyümek için, e, ihracat odaklı, odaklı büyümek için çok önemliydi. Aslında bir de depremde çok sayıda yeni engellimiz oldu. Yeni bir engelsiz yaşam merkezi açarak oradaki ortez protez bölümünü güçlendirerek onları da e, köy yaşamında, ekolojik köyün içerisinde onların eğitimini, sağlığını, istihdamını ve ulaşılabilirliğini sağlayacak yeşil ekonomi çalıştık. E, güneş enerjisi burada çok önemliydi. E, biyo, biyo enerji ürettik. Hayvanların atıklarından biyogaz ürettik. Şu an Gaziantep'te dört megawatt güneş enerjisi üreten biyogaz tesisimiz var. yirmi yedi megawatt kendi tükettiğimiz enerjiyi üretecek güneş enerjisi tesisimiz var. Dolayısıyla depremden sonra en iyi yaptığımız işin yeşil ekonomiyi ve ekonomiyi ekolojiye döndürecek istihdam projelerinin ne kadar önemli olduğunu gördük. E, bu yaptığımız çalışmalarda bölgenin kalkınmasında, bölgesel kalkınmada ve mesleki edinmede, dijital altyapıda, açık veride yeni fırsatlara dönüştü. Bu en iyi yaptığımız iş olarak görüyorum. Özellikle e, enerji projeleri, yeşil enerji ve su projeleri e, bizim açımızdan toprağın sulanması ve doğru sulanması açısından, verimliliğin artması açısından da yeni bir başlangıç oldu. Çok teşekkür ediyorum.